Dünya markası olmak ne demek? Bilinirlik, tanınırlık, yaygın olmak, erişilebilirlik, büyüklük, saygınlık, belki biraz hepsi. Önce dünya markası deyince neden bahsediyoruz ona bakalım. Dünya markası deyince dünya sahnesine çıkan değerler açısından değerlendirmek gerek. Yani bütün dünyaya yayılmış, az önce saydığım parametreleri tutturan bir ticari markaya dünya markasıdır diyebiliriz. Öte yandan kültür, sanat, müzik, tıp, felsefe gibi birçok farklı alanda tanınan kişileri, bazı önemli yapıları, müzeleri de sayabiliriz belki, değil mi? Öyle ya, Ayasofya'nın, Efes Antik Kenti'nin, İstanbul'un bütün dünyaya yayılan bir bilinirliği yok mu? Ya da Mercedes, Siemens, Havaianas veya Parmesan, şarap, zeytinyağı, Eyfel Kulesi, Barcelona desem gördüğünüz gibi geniş bir spektrum var. Başta saydığım kriterlere bir kısmı denk geliyor ama sadece yaygın, çok şubeli ve büyük tanımlamaları yeterli değil veya gerekli değil. Peki dünya markası olmanın yol haritası nedir? Ne yapmak gerek? bir. Dünya markası olmanın en önemli gerekliliklerinden bir tanesi dünyayı ve kendi coğrafyamızı anlamak. Kant diyor ki biz dünyayı olduğu gibi değil, olduğumuz gibi görürüz. Kendi coğrafyamızı anlamak ne anlama geliyor? Tarihimiz, kültürümüz, geleneğimiz, ülkemizi gerçekten okuyabilmek. Yani kendini bil. Dünyayı anlamaksa farklı coğrafyaların gelişim ve dönüşüm süreçlerini kavramak. Kültürlerin, geleneklerin, dinlerin, dillerin çeşitliliğini ve kıymetini en azından dikkate almak. Mesela bizim coğrafyamız Batı'nın deneyiminden farklı deneyimlere sahip. Bu farklılıkları fark etmek, konuya bütünsel ve geniş bakmak, idrak etmek önceliğimiz olmalı. Böylece neyin neden olmadığını, olamadığını ya da nasıl olabileceğini daha net kavrayabiliriz. iki. Bu bütünsel bakışla birlikte bulunduğumuz ekosistemin dünya markası fikrini desteklemesi gerekir. Sistemin sizin yaratıcılığınız, iş geliştirmeniz, büyümeniz, korumanız, ileri taşımanız, daha nitelikli hale getirmeniz için ne kadar çaba sarf ettiği önemlidir. Markalar içinde bulundukları sistemden bağımsız değiller. Devlet kurumları, sivil toplum kuruluşları, kanunlar, yönetmelikler, eğitim sistemi, nitelikli insan kaynağı, kültür, sanat, ne üretiyorsak hepsi etken. Markalar bunların oluşturduğu bütünden filizlenen yapılar. Yani ne yiyorsak oyuz gibi düşünün. Bunun da farkında olmamız çok önemli. Ve üç. Güçlü olduğumuz yerden yürümek. yüz elli yıldır aynı alanda iş geliştiren birileri varsa o alanda uğraşmaya, zorlamaya, enerji sarf etmeye karar verirken iki kere düşünün.
çok anlamlı sebepleriniz olmalı. Bu coğrafyanın tecrübe, bilgi, iklim, ham madde, iş gücü anlamında çok güçlü olduğu alanlar, sektörler, ürünler, değerler var. Yaratıcılığımızı bu kalitelere kullanmak bize yol aldırır. Özgünlük diyeceğim. Peki başka neleri dikkate almalıyız? Gelin dünya markası olma yolunda ihtiyacımız olan ne varsa, öncelikler, dikkat edeceğimiz konular, parlayacağımız alanlar, fırsatlar, engeller, adım adım neler yapmalıyız hep birlikte bakalım. Ben Asude Alkaylı. Uzmanlık alanım marka, pazarlama, iletişim ve marka tarihi.